3. 3, 3, 3, 3, 3. Evet arkadaşlar, yoğun istek üzerine bu arkadaşı bir açalım diyoruz. Şöyle. Böyle kutu açılışlarını kimseye göstermeyecek bile olsam mutlaka kaydediyorum. Çünkü içinden bir şey eksik veya bozuk çıkarsa en azından elimde bir kanıt olmuş oluyor. İşte Trailfinder 3 diyorum. Gene eski 178 yıllık keple birlikte sattıkları yeni şasi ve üstündeki 22R motor. Elektrik motoru bunun içerisinde arkadaşlar. Evet, 3. Aha da 3. Aha 3. Aha 3. Evet. Kutudan çıktı. Kendisi bu şekil. Az önce üstünü görmüştük zaten. Diğer yanında şasinin çizimi var. Arkada işte internet sitesinden aşina olduğumuz görüntüler. Burada da opsiyon parçalarından bahsetmişler biraz. Oldu. O zaman şu fabrika efendim neyini, mührünü şöyle huzurlarınızda keserek her zamanki Rc4wd 3 kanallı tırışka ama işe yarayan kumandamız. Arkadaş da burada. Beyaz bir renk değildir arkadaşlar. Beyaz araba olmaz. <laughs> Gördüğünüz gibi içi boş. Şasi görünüyor. Biz buna ne yaptık? İnteriör aldık. İnteriör. Buyurun interiör. Başka bir şey çıkmıyor. Kutuyu devirince altından kullanıcı kılavuzu diyor. Etiket seti var içinde. Klasik pil takmak için cırt cırt. Nikel metal hidrat pil. Uçları değiştirmişler. Tamya'dan XT60'a geçmişler. Her zamanki gibi kalem piller falan da var. Evet. Boşta gezen bir vida. Bu vida acaba arabanın neresinden düştü? Aha da budur. Buyurun, beyaz Hilux. Bu arka süspansiyonun şu parçası neden böyle duruyor? Böyle durduğu zaman aşağı doğru hiçbir hareket elde edemiyorsun. Araba kalktığında aksın aşağı hareketi olmuyor. Bastığında da böyle bir yetersiz bir hareket gösteriyor. Ben neyin düştüğünü anladım bak. Gördün mü? Servoya bağlı olması gereken, direksiyon servosuna bağlı olması gereken direksiyon mili. Bunun vidası düşmüş. Oo, yaprak yaylar aşırı yumuşak bu sefer. Normalde TF2'lerde bayağı kanzuk gibi bir yaprak yay çıkıyor biliyorsunuz. Naylon açma. Yani şu etiketi cama yapıştırmadan göndereydiniz ben daha iyi yapıştırırdım. Arka tarafı da buyurun.
Bu etiketi de yapıştırmayaydınız iyiydi. Çünkü ben bunu büyük ihtimalle boyayacağım. Çünkü bu kepin problemi şu. Burası ayrı. Buranın yapıştırılıp, macunlanıp birleştirilmesi lazım. Çünkü gerçek araçta böyle bir şey yok. Bunlar da detaylanacak. Bu kep kulelerini de nihayet kısacık bir şey yapmışlar. Evet, esneme falan güzel. Bunda farklı olarak hem yaylar daha yumuşak anladığım kadarıyla şu an. Hem de şu daha gerçekçi görünen, İngilizcesi U-joint, Türkçesini bilmiyorum. O parçalar kullanılmış. Lastikler farklı, jantlar farklı. Farklı gibi görünmese de farklı o jantlar. Yumuşak, güzel, süngerleri sert. Benim zevkime göre biraz fazla kalınlar. Fazla dışarıda duruyor. Bunları biraz içeri alacağız. İçeri almak için muhtemelen yerimiz var çünkü şasiye bağlı olan tampon bağlantı aparatı bunda bu şekilde. Evet, temiz bir boya fakat tabii her zamanki gibi kepe hiçbir tesviye yapmadan, kalıp izlerini silmek için herhangi bir zımpara ve bir şeyle müdahale etmeden bu kalıp izlerini üzerinde bırakmak suretiyle boyamışlar. Bütün RTR keplerde bu böyle. Kepi sökmeden arabayı bir ters çevireyim dedim. Bir de şöyle bakalım. Alttan görelim. Şasinin TF2'yi çok iyi bilenler hemen fark edecektir farklarını. Ön taraf TF2 ile aynı genişlikte başlıyor şaside. Arkaya doğru genişliyor. Ve TF2 gibi doludan alüminyum işleme değil, aksiyel maksiyel gibi C-channel denilen çelik presle yapılmış bir şasi var. Ara bağlantı parçaları neredeyse hepsi plastik, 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 plastik. Düz olması güzel. Eski TF2'ler gibi aşağı sarkmıyor en azından. Güzel bir profili var. Sadece öndeki mi? Metal? Hayır, bu da plastik. Neredeyse bütün ara elemanlar plastik. O plastikli günler diliyorum arkadaşlar. TF2'leri bilen bilir. Bu kep vidalarını sökerken şasiye bağlı olan plastik parça bazen bu vida ile beraber dönerdi. Bunda dönmüyor. Çünkü farklı bir şekilde yapmışlar neyse ki ve neyse ki bu vidaları kullanmışlar. Evet, diğer 3 vidayı daha önce açmıştım. Çünkü 4 vidayı açmamı neden izleteyim size? Öyle değil mi? Heh, geldi. Gelmedi. Niye? Çünkü bu klipleri de çıkarmam gerekiyor. Gel kardeş. Evet. Şasimiz huzurlarınızda efendim. Arka tampon bağlantısı, kep kuleleri. Amortisörler TF3'te daha yüksek açıyla bağlanabiliyordu. TF2'de daha yüksek açıyla bağlanabiliyordu. Bunda sadece iki opsiyon var. Çok büyük bir açıyla bağlayamıyorsun. Gerek var mı? Var. Süspansiyonun daha fazla hareket etmesi için bunların Daha yatık bağlanabilmesi bir avantaj oluyordu. Bunda o kadar bağlantı noktası verilmemiş. Burada bu metal mi ya? Aa, metalmiş. Adamların günahını aldık. Bu da metal çıktı. Güzel. Pil yuvası. Burada vites değiştiren servomuz var. Bu servo güdük tabir ettiğimiz servolardan. Yüksekliği az. Oraya sığabilmiş. Her zamanki ESC ve direksiyon servosu. Bu arabada farklı olan şey direksiyon servosu. Biliyorsunuz TF2'lerde direksiyon servosu öndeydi. Direkt linke bağlıydı. Için elektrik motorunu bu ölçekli scale motorun içerisine sakladıkları için ve bütün bu arkadaş ön tarafta yer işgal ettiği için direksiyon servosunu buraya bir yere koyamamışlar. Ne yapmışlar? Arkaya koyup böyle bir uzun kolla, şu kolla öne aktarmışlar. Bu kol neyse ki plastik değil metal ama yine de fazla hareket ediyor. Sevmeyiz biz bunu. Buradan da aksa bağlanıp direksiyonu döndürüyor efendim. 20 sene 30 sene önceki tamyacılık bu. Burada yepyeni arabadaki vida niye paslı ya? Bak paslı. Neyse zaten hepsini sökeceğiz çünkü hiçbirinde Loctite yok. Yani direksiyon servosunun vidası kutunun içerisinde gevşek gelir mi arkadaş? Motor güzel. Tabii bunu da boyamak lazım. Boyayıp detaylandırmak lazım. Böyle simsiyah bırakamam. Bu dönmüyor. Zorladım ve azıcık döndü. Bakayım. Dönüyor lan. Ama bir tık tık tık. Acaba motor dönerken dönüyor mudur diye oynatalım. Dönmüyor. Neyse. Niye dönsün zaten? Evet. Motor bu. Bu da vites kutusu. Bu araba çift vites. TF2'nin RTR'lerinde tek vites gelir araba. Bu sefer bunda bir değişiklik yapmışlar. RTR'de bile çift vites opsiyonunu, opsiyon değil özelliğini koymuşlar. Alttan baktığımızda da gayet gerçekçi ve güzel görünüyor. Amortisör hareket ederken dişli kutusuna aksımız çarpmıyor. Dolayısıyla bu arabayı aşağı basmak mümkün diyemeyeceğim. Aşağı alırsam aksı bu sefer kesin çarpacak. Yaylar hakikaten yumuşak ha. Çok güzel yapmışlar yayları. Bravo. Tebrikler. Bu sesi beğenmedim. Garip bir ses. Buna sonra bakacağız. Şaftlar. Klasik plastik şaftlar. Şu arkadaşların açısını, şunun açısını değiştireceğiz. Şimdi ön amortisör gayet güzel yumuşak yumuşak hareket ediyor. Ama arka aynı yumuşaklıkta etmiyor bundan. Tek yaptım bunları ters çevirmek oldu. Kutudan çıkar çıkmaz ilk modifiyesini yiyen TF3'ten güzel haber var. Bakınız efendim. Çok daha Muhteşem hareket ediyor. Arabanın yerde dinlenirkenki duruşunda bu açıların böyle olması gerekiyor. Çünkü bakınız önde de zaten öyleler. Bakınız arkada da niye öyle yapmıyorsunuz? Yani sadece şunu bu yöne değil bu yöne takacaksınız birader. Dağılın lan. Bunları da değiştireceğim. Ama sonra. Bayağı da yumuşak ha. Bunların içerisinde kesin yay yok. Normalde bu şokların içerisinde yay oluyordu. Amortisör beton sertliğinde oluyordu. Bunların içerisinde bahse giriyorum. Yay yok. Bütün yayı sadece yapması gerektiği gibi yaprak yaylar yapıyor. Şurada bir boşluk var. Hakikaten sıkmamışlar ha bak. Hop. Elimle açıyorum. Arkadaş yani RC4WD'nin RTR'leri asla RTR değildir. Mutlaka kontrol ediniz. Şokların içerisinde gördüğünüz gibi ekstra bir yay yok. Böylece süspansiyon TF2'lerde olduğu kadar sert değil. Bunun muhtemelen her vidasını söküp yeniden monte etmem gerekecek. Çünkü bunu yapmazsam arazide sapır sapır dağılır bu araba sürerken. Yani vidaya, plastiklere atılan vidalar sıkıntı değil ama metale atılan vidaların hepsi sapır sapır, nasıl nasıl sapır sapır dökülür. Şasi genel olarak bu arkadaşlar. Oldu, iyi günler. Bu arada bu pil sabitlemek için kullanılan cırcırtı olduğu torbayı elime aldığımda fark ettim ki içinde amortisörlere koymak üzere ekstra yayları burada bırakmışlar. İstersen diyor beton sertliğine getirebilirsin arabanı diyor. Arazide kazık gibi gidersin diyor. Bak diyor ben sana yayları verdim diyor. Bana duacı ol diyor. Ne kadar güzel diyor. Beton gibi araba kullanman için sana bir fırsat diyor. Alkışlayalım. Şu cırcırtları da biraz kısa verin birader. Değil mi? Bu kadar uzun yani bu kadar yüksek ne bağlayabilirim ki ben buraya? Tuğla mı bağlayacağım? Ne bağlayacağım? Bak ta aşağı kadar döndürmek zorundayım. Cırt yerini bulsun diye yani. Kısa yap birader şunu ya. Aha bak. Adamın ESC'nin altına koyduğu çift taraflı bant bile dandik lan. Elimde kaldı. Neyse ben onu benimkilerle yenilerim. Pili bağladık. Kumandayı da açtık. Switch'ini alttan ulaşarak. İbrahim bak bunu da kolay yere koymuşlar. Çok zorlanıyor. Bunun sebebi büyük ihtimalle bu saçma sapan düzen. Çünkü bu servo, direksiyon servosu önde olduğunda yani TF2'lerdeki gibi bu servonun gücü yeterli oluyor. Ama bu aktarma sistemi sayesinde bence yeterli olmuyor. Gelelim vites meselesine. Arabayı bir kaldırayım da. Aksarın altında kendim plexiden kesip yaptırdım. Arabalarım her zaman rafta bunların üzerinde durur. Tekerlekler asla yere değmez, lastikler. Böylece düzleşmezler altları ve arabada havada gibi durmaz, yerde gibi durur. TF2'de olduğu gibi bunda da vites değiştirirken arabanın gazda olması gerekiyor. Yoksa servo zorlanabiliyor. Bu birinci vites arkadaşlar. Tam gaz.
Birinci vitesteki hız gayet güzel. Şu anda birinci viteste dönüyorum. Şimdi ikinci vitese geçiyorum. Şafttan da anlayacağınız üzere daha hızlı. Hızlı gitmek için buna basıyoruz. Yavaş gitmek için aracımızı birinci vitese alıyoruz. Hızlı vites, yavaş vites. Evet. Yeter, dinlenebilirsin. Sonuç. Genel olarak şasiyi beğendik mi? Öndeki bu motor ölçekli duruyor. Gerçi kepin kaputu açılmadıktan sonra motoru nereden göreceğiz? Hiç çamurluk davlumbazı vermediği için buradan böyle arabanın çamurluğundan doğru her şeyi bağırsaklarına kadar gördüğümüz için bunu da görebiliriz tabii ama yani kaput açılaydı iyiydi. Motorun kalıbı güzel, büyüklüğü güzel, şekli şemali güzel ama yani egzoz manifoldlarını muhtemelen ayrı bir paket olarak satacaklar, koymamışlar. Aynı şekilde 22R motorunda burada da intake vardır. Yani enjeksiyon, intake, hava girişi. Yani burada bir EFI sistemi vardır. Elektronik yakıt enjeksiyonu. Bunu da ayrı bir set olarak satacakları için buna koymamışlar. Dolayısıyla motor biraz boş duruyor. Şanzımanla beraber uyumu güzel görünüyor. Plastik, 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 plastik. Her şeyi metal yapan RC4WD niye her şeyi plastiğe çevirmek gayretinde? Ucuz olsun diye muhtemelen. TF2'yi hala daha çok tercih edebilirim. Bunda evet RTR aldığın zaman çift vitesle geliyor. Çift vites istiyorsanız TF3'ü tercih edebilirsiniz. Direksiyondan kesinlikle mutlu değilim. Direksiyon son derece zayıf. Yaptığımız değişiklikten sonra ne kadar esneyebiliyor? Kepsiz, kepsiz işte bu kadar esniyor. TF2 bu kadar bile esnemiyordu. Bir de şunu göz önünde bulundurmak lazım. TF2 için çıkarılan arkaya metal flatbed bu arabaya uymayacaktır. Link sistemi, arabayı linkleme ihtimalimiz bu şaside olmayacaktır. Çünkü o linkteki bağlantı noktaları bunda yok. Bir de yaprak yayları monte ettiğimiz yerlerde bakın şurada iki tane vidayla tutturuluyor. Bu iki vidanın aynısı, aynı delikler burada da var. Demek ki bunu buraya çekip aracı kısa dingil mesafesine getirme şansımız olabilir. Bunları da şu vidaları söküp buraya taşıyarak aracı kısa dingil mesafesine getirmek mümkün görünüyor. Öndeki delikten arkadaki deliğe kadar 3 santime yakın bir fark olduğunu görüyoruz. 28 milim gibi bir fark var. İleride daha kısa bir takım kepler kullanmak üzere belki de öyle bir ileriye dönük bir hareket yapmış olabilirler. Her neyse. Geleceğe dair bir takım planları var muhtemelen. Evet, TF3'ümüz genel olarak bu arkadaşlar. Beğendik mi? Yani değişiklik var ama gelişme mi o? Değil. Sadece bir değişiklik. Bir gelişme değil maalesef. Oldu, iyi günler.